Merhabalar kıymetli takipçilerim. Bugün unutkanlığa karşı etkili olabilen ve sizlerin evinde de yer alan 3 adet şahane bitkiden bahsetmeye gayret edeceğim. Unutkanlık, demans, hafıza eksikliği, hafıza kaybı, Alzheimer gibi durumlarda özellikle tavsiye ediyoruz. Bunlardan bir tanesi sizin de çok yakından bildiğiniz adaçayı. Adaçayı bizim kadim Anadolu tıbbında da çok kullanılan keskin kokulu bir bitkimiz. Adaçayı anlaşıldı ki Alzheimer hastalığı teşhisi konulanlara tedavide yardımcı olur. O nedenden dolayı bellek kaybı, hafıza kaybı, Alzheimer tanısı almış kişilerin günde 2 fincan adaçayı içmesini tavsiye ediyoruz. Geldik ikinciye. Zerdeçal. Aslında biz onu çok iyi tanıyoruz. Kurkumin adlı bir maddeye sahip antienflamatuar, yani yangı giderici, antioksidan, yani vücuttaki paslanmayı giderici bir etkisi var. Ama hafıza kaybında nerede etkili? Beyindeki sinir hücrelerinin parçalanmasını engelliyor. İkincisi de beyinde plakların oluşumunu engelliyor. Zerdeçalı nasıl kullanabiliriz? Tabii ki yemeklerin, salataların, çorbaların, mesela tarhana hazırlarken içine atılabilir, kullanılabilir. Sos olarak katılabilir. Hatta zerdeçal tozunu bir yiyeceğe, çorbaya, salataya, yemeğe atıyorsanız çok az da karabiber atın ki emilimi artsın. Demek ki ikinci zerdeçal. Üçüncü ise sizin çok iyi tanıdığınız bir çay. Melisa çayı, limon otu çayı. Melisa çayı biz genellikle kaygı, duygu durum bozukluğu, uyku bozukluklarını tavsiye ediyoruz. Ama burada özellikle hafıza ve unutkanlıkla ilgili bize şahane bir etki yapıyor. Ne yapıyor? Alzheimer oluşumunu engelliyor, beyindeki hafıza kuvvetini arttırıyor. Dikkat buyurun, bilişsel işler, yani el becerileri, konuşma becerileri, görme becerileri ya da fokuslanma, dikkat noktası bize yarar sağlıyor. O sebepten dolayı da 1 adaçayı, 2 zerdeçal, 3 melisa, limon otunu lütfen bu tip şikayetleri olan ya da ailesinde bu tip şikayetleri olanlar eksik etmesinler. Şifa olsun, sağlıklı günlerde görüşmek dileğiyle.